O zaman bugünkü çekiliş şeyi ne olsun kelimesi bakalım.
Evet abi.
Karni sen söyle. Hiç söylemiyorsun Karni.
Eftel sopa 1.
<laughs> Hayır.
Eftel sopa 1.
Abi.
Let's go.
Ünlem Eftel sopa 1 arkadaşlar.
Hayır. Ya ne var canım? Aldık Twitch'te açtık Eftel sopayı. Sonra unuttum ne olduğunu.
Abi İlk Eftel sopa galiba sensin ha?
Evet.
Eftel sopa.
Abi Eftel sopa was taken alsaydın.
Çiyorum karne.
Bak çalıya giriyorum, bak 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 hop.
Bekleyeceğim onu, hazır mısınız? Bak.
Bait olmaya gidiyor.
Giden günlerim oldu.
Korkmam. Farmları alırım. Nasıl çeker beni?
Korkmam.
Genelde.
Karnı geldi, karnı geldi. Aldık burayı, karnı geldi. Bana, sen iki olursan çok güzel olur burası.
Keşke iki olsam var ya.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Kırım seni.
Yapmadın hala. Go. Yardım et! Her BLİTZCRANK Q's'da kapatmasan oyun bizde işte. Olay o.
Abi çok kötü pozisyon ama orayı nasıl şey yapayım ki ben?
Oh my god, stop bro, I'm stuck. Can you help me?
Allah kahretsin ya, çok tilt oldum.
2 kill verdik ama ben kill aldım, sıkıntı yok.
Abi bu milyonlar kaçar. Nasip de varsa.
Nasip de varsa.
Aa geldi abi support.
Ben bunu alırım gelirim.
İyi çıktık. <laughs> Gank mi? Biz kaçar.
Bitte, bitte, nein, nicht so tief, ey. Şeker, nein, nein, tüfü tief, ey. Sie so, ey, du bist fies, ey.